Bir Emin Barut şiiri. Gerçek kahkaha olur göğe yükselen. Ben sanma ki göründüğüm gibi neşeli, gamsız-tasasız biriyim. Ben sanatçılar misali gerçek dramı perde arkasından oynarım. Ben sanma ki çok zenginim. Zengin olan gönlüm. Ben günü gelince bir sigara parası bulunmayan fakirim. Ben belki de şair olduğum için bir yanar, bir sönerim. Belki de yaşımı olduğu gibi sevdiğim için dertle, umutla dolu alemim. Sen anlamazsın benim halimden. Bilmezsin yoksulluk nedir zaten. Dünyalar kadar sevsen gidersin bir gün bıkıp böyle sefillikten. Az ile yetineceksin. Dostlarına hep tebessüm edeceksin. Sen gitmezsen eğer, senle bir yaşam olsun dersen yeter. Eski halinden kalmaz bir eser. Değişir dekor, kostüm, rol hepten. Gerçek kahkaha olur göğe yükselen. Yorum Recep Çakal.